Leziz ve sağlıklı beslenince iyi hissediyorum gerçekten de.
Şu sosisi ağzıma atayım. Sebzeler? Hayır almayayım. Hepsini yedim baksana. Lütfen bana bir tabak daha.
Dolu tabak yolda. Bugün çok açsın galiba. Buraya ne olmuş böyle? Bir sürü sebze var yerde.
Sosis uçtu havaya. Yakalayacağım onu ağzımla. Yok mu sosis daha? Sanırım var şu kapının ardında. 1, 2, 3, at hepsini ağzına. Bütün sosisler inecek karnıma.
Ama yemelisin sebzeleri de.
Hayır, karnım doydu bile.
Aklıma bir fikir geldi. Sebzeler böyle yenir belki. Çevir kolu, at sebzeyi. İşte karşınızda sebze sosisi. Ne güzel oluyor değil mi? Bu cidden çok eğlenceli. Bir sürü sosis birikti. Tatları da çok güzel hani.
Sen de yesene hadi.
Çok beğendim bu sosisi. Bir daha yemeyeceğim diğerini.
İyi hissetmiyorum kendimi. Çünkü ayakkabılarım çok eskidi. Hey, seninkiler de eski. Baksana.
Evet, ne yapsak acaba?
Bak şuraya, ayakkabı mağazası. Oraya gidip birer çift almalı.
Şu oyuncaklar süper görünüyor.
Wow, oyuncak da ne pahalı.
Çok sevdim yeni oyuncağımı. Anne, şu şapkayı alsana bana.
Paramız kaldı mı acaba? Şapka, oyuncak, top. Paranın suyu çekildi bile.
Biraz şeker de alır mısınız bana? Anne, baba, nereye gittiniz ya? İlanları yapıştırayım her yere. Çünkü korkmaya başladım iyice. Gördünüz mü babamla annemi? Ben çok özledim ikisini. Ne güzel geziyorduk birlikte. Uzaylılar kaçırdı onları bence.
Uzaylılar mı? Of, yine mi? Diğerlerine haber vereyim bari. Şimdi hemen yardım edeceğiz. Göklerden onları tespit edeceğiz.
Yere çevirelim kameraları. Hey, şunlar acaba onlar mı?
O bizim neşemiz biliyorum ama son oyuncağı almamalıydık galiba.
Aşağı inelim. Dikkat edin lütfen. Biraz para bulmalıyım cidden. Bakın ne güzeller değil mi? Ayakkabı satın alabilirim şimdi. Hey baba, hey anne. Bakın neler aldım size.
Bu dev gerçekten çok kaba. Yemeği olmayacağız ama asla.
Hemen kaçmalıyız buradan.
Yüzmeliyim galiba çorbadan.
Hadi kardeş, çabuk ol lütfen.
Peynirde yürümek çok zor cidden. Of, yandı pişti ayaklarım. Sanki eski bir çaydanlığım. Durunca dev bir kaşığın üstünde, uçtuk havaya birdenbire. Düştük sonra jölelerin içine. Mor benimki.
Sarı benimki de.
Lezzetli görünüyorsunuz gerçekten.
Bu limonu hak ettin sen cidden. Kardeşim nereye kayboldu ya? Bunun içinde mi acaba?
Sarı jöleyi indirdim mideye. Yok mu buralarda daha jöle?
Hey kardeş, unuttun galiba. Peşimizde bir dev var hala.
Ne kadar da büyük ve besilisin. Hemen ağzımın içine girmelisin.
Kokular ulaşınca devin burnuna, düşüverdi dev yere anında. Hazır dev düşmüşken yere, hemen kaçalım buradan bence.
Hadi bakalım, hemen fırla. Dur dur, bir şey unuttum galiba.
Hadi at, gidelim bakalım.
Jölemizi de bırakmayalım.
Uygun ayakkabı yok ayağıma.
Hadi arkadaş, gözlerini kurula.
Yardım et ayakkabı bulmama.
Bu ışınlanma tabancası bir harika. Götürecek beni ayaklar diyarına. Oh be, tabanca işe yaradı. Başardım. Şimdi bir çift ayakkabı bulmalıyım. İleride bir polis görüyorum galiba.
Yavru aslan, dur bakalım orada.
Işın tabancasıyla geçebilirim kolayca. Sonra görüşürüz polis amca.
Ne kadar ilginç bir gün oluyor be.
İyi ki şu polis yok artık önümde. Şu maviyi bir deneyelim önce. Hayır hayır, hiç olmadı bence. Hadi hepsine aynı anda basalım. Nasıl ayakkabılar çıkacak bir bakalım. İşte bu, mükemmel oldular. Ama taşıyamıyorum, çok ağırlar. Ah olamaz, kaldıramayacağım.
Yavru aslanı hemen yakalayacağım. Teslim ol yavru aslan. Yakaladım seni.
Eğer yere eğilirsem kurtulurum belki. Tam hemen kaçmalıyım derken popoma tekmeyi yedim birden. Yardımın için çok teşekkür ederim. Hey koca ayak, sana ayakkabı getirdim. Hiç durmadan gidiyorum trenimle. Önümüze uçurum çıksa bile. Ama bu gerçekten derinmiş. Hiç hoşuma gitmedi bu iş. Trenim yüzebiliyor iyi ki. Muz yastıklar, şişin hadi. Acaba kıyı var mı yakında? Aman, dev bir sülük var burada. Gazozlara göz dikti galiba. Bu sülük duracak mı acaba? Maalesef içti bitirdi hepsini. Şimdi beni içmek istiyor sanki. Bu şey peşimi bırakmıyor. Çünkü tren yavaş kalıyor.
Bir arkadaşımı arayayım da gelip yardım etsin bana.
Tuttun kuyruğu yavru aslan. İşe yarayacak bence bu plan.
Uzadıkça uzuyor bu bela. Ne kadar güçlüymüş bu sülük ya.
Bu hoşuma gitmedi benim.
Hadi bir de bunu deneyelim.
Peşini bırakır belki de. Lav sıcaklığını hissedince.
Sıcaklık artınca iyice planım başarılı olacak bence. İşte dayanamadı sıcaklığa. Ben de roket gibi uçtum havaya.
İtiyorum kasabada ses sistemimi. Yıkacağım yüksek sesle her yeri.
Çok yüksekti müziğin sesi. Kaçırıyordu uzağa herkesi. Bu palyaçoyu durdurmalıyım. Hemen müziğin sesini kısmalıyım. Galiba bitti benim işim. Bir tane daha mı? Durum vahim. Şimdi çok daha kötü oldu. Çünkü bu bir müzik robotu. Tüm camlar titriyor yüksek sesten. Bu köstebek delirmiş gerçekten. Jel silahımla onu yeneceğim. Sanırım başka bir şey denemeliyim. Bir şeyler yapmalı çabucak. Bence bu makine işe yarayacak. Önce boyayalım pembeye. Bu plan işe yarayacak bence. Evet, bu robot da benim. Ne yapacak izleyip görelim.
Hadi bakalım, sen de sıra.
Tatlı tatlı melodiler çalayım sana. Sen de güzel şeyler çalsana.
Ne yapsam acaba ya? Yavru aslan, yardım eder misin?
Bu CD'yi çakabilirsin.
Hadi şimdi düet yapalım. Yavru aslan, intikamımı alacağım.
Güneş gerçekten de çok yakıyor. Zavallı balık pişmiş gibi görünüyor. Eyvah, suyu buharlaşacak yakında. Hemen yardım etmeliyim ona. Öncelikle bu şifreyi çözmeli. Cevap ise gökkuşağının renkleri. Basalım tuşlara doğru sırayla. Girelim içeri, kapı açılınca. Kurtarmak için küçük balığı taşımalıyım buradaki suyu dışarı. Eyvah, bir şeye mi bastım ben? Amanın canavar, kaçmalıyım hemen.
Kim kaldırdı beni uykumdan?
Yükseğe tırmanırsam tamam. Yakalayamazsın beni taş adam. Yordu beni bu koşuşturma. Bu sarkıt düşecek galiba. Yavru aslan döndü şaşkına. Canavar hipnotize olunca. Hadi canavar, zıpla hadi. Şimdi de takip et beni. Sok bakalım suya elini. Bu plan işe yaramadı sanki.
Hadi bunu kullan şimdi de.
Nasıl emrederseniz efendim.
Hadi şimdi balığa dönelim. Çıkarınca tıpayı yerinden, su fışkıracak bu delikten.
Bütün bu su benim için mi? Teşekkürler yavru aslan. Yuppi. Popitimi patlatırım basa basa.
Hey kardeş, yeni balığıma baksana.
Tatlı ve eğlenceli duruyor.
Olamaz, işte güneş çıkıyor.
Popitimin her tarafı yandı. Bu durum beni çok kızdırdı. Hey, hepsi senin yüzünden.
Galiba kaçmalıyım acilen. Kız kardeş çok kızgın bence. Iy, bu yapış yapış şey de ne? Çok ilginç bir şey oluyor. Ağacın öz suyu dışarı çıkıyor. Bu sıvı yapışkan sakız gibi. Bir kovayla toplamaya gelmeli. Böyle yapmak kolumu ağrıtıyor. Ama aklıma iyi bir fikir geliyor. Oley! Hepsini topladım. Sonra da ağaçtan ağaca fırladım. Haydi şimdi dükkana dönelim. Sıçratmadan kalıbın içine dökelim. Popit oldu mu? Hayır, olmadı. Bu şey çok beyaz kaldı. Renklere ihtiyacım var hala.
Bunları benden alamazsın ama.
Ağacın özünden birazcık alayım. Şu çalıya küçük bir oyun yapayım. Mükemmel atış. Hepsini topladım. Affedersin çalı, şimdi kaçmalıyım. Renkleri birbirine karıştıralım. Sonra da kalıbın içine atalım. Vay, çok güzel oldu gerçekten. Onu kardeşime benzetmeliyim hemen.
Popit'in yanması çok üzdü beni.
Kardeş, bu mutlu edecek seni.
Bu Popit aynı bana benziyor. Oyuncağımın resmini çizelim mi? Çok eğlenceli olacak değil mi?
Biri kırmızıyı aldı, diğeri maviyi. Ama bu renkler doğru değil gibi.
Mavi renkli bu araba. Hey, doğru renk bu baksana. Yok ya, hiç de bile. Bu araba mavi bir kere. Hadi renk savaşı yapalım. Kim haklıymış anlayalım. Bunu hemencecik kazanacağım. Seni renk tankımla vuracağım. Bu savaş bitecek yakında. Mavi tankım kazanacak sonunda. Bebek aslan, anlamıyorsun bu işi. Seni kırmızıya boyayacağım şimdi. Nereye kaçıyorsun ya? Tankın kıpkırmızı oldu baksana. Şimdi göstereceğim sana gününü. Açın mavi takımın önünü. Boyarlar her gördüklerini. Mavi takımımı kimse yenemez ki. Hey aslancık, güle güle. Boyalı toplarıma merhaba de. Kırmızı araba, mavi araba.
Ne oluyor yahu burada? Karıştıralım kırmızıyla maviyi. Şimdi boyayın arabayı hadi. Kavga etmeyi bırakınca tüm sorunlar çözülür anında.